Merhaba, Heyelan Duyarlılık Haritaları Araç Paketi dördüncü alt araç paketi faktör sıralama puanla, puanlama araçlarının üçüncü modülü Rastgele Orman Özellik Önemi metodunu incelemeye başlayacağız. Bu modülümüzde rastgele orman metoduyla çok bantlı faktör kümesi içerisindeki özelliklerin yani faktörlerin önemli puanın elde edilmesinde kullanılır. Bir önceki çalışmalarda olduğu gibi öncelikle modülün istediği yere bakıyorum. Çok bantlı veri raster diyor. O zaman çok bantlı raster verimi seçiyorum. Faktör isimleri C S V, op, opsiyonel diyor. İsterseniz seçersiniz, isterseniz seçmezsiniz. Seçmediğiniz takdirde bant isimleri bant alttan tire bir, bant alttan tire iki olacak şekilde sonuç alacaksınız. İkinci olarak da eğitim verimizi istiyor. Onu da seçtim. Ve tabii ki sonuç, yani her bir faktörün önemlilik değerlerinin üretilip yükleneceği yeri istiyor. Burada X L S, X L S X ve T X T olabileceğini söylüyor. Rastgele orman sıralama diyorum ve X L S şeklinde üreteceğini söylüyor. OK'ye tıklıyorum. Rastgele orman metodu diğer faktör sıralama metotlarına göre daha yoğun çalışan bir metot. O yüzden faktör sayılarınız, piksel boyutunuz ve veri yoğunluğunuza göre işlem süresi uzayabilir. Eğer konsol ekranında bir hata görmüyorsanız sabırla beklemeniz gerekmektedir. Evet, işlemimiz tamamlandı. Klasörümüzdeki rastgele orman metodu sıralama değerlerine bakıyoruz. Sonuçlarımız yükseklik, bakı, topografik pürüz indeksi, akarsu güç indeksi, eğim, eğrilik diye gidiyor. Gördüğünüz gibi topografik konum indeksi eğim uzunluğu en az puanlama alırken yükseklik, bakı ve topografik pürüz indeksi faktörleri de özellikle yükseklik, bakı en yüksek değerleri almış. Bu algoritmik bir sonuçtur. Diğer farklı algoritma sonuçlarına göre değerlendirerek size en uygun optimum faktör kümesini, puanlama değerlerini elde edebilirsiniz. Bu modülümüze dair anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.